Diyoruz. En doğrusu bu hashtagimiz ve ne yazık ki bugüne acı bir haberle başlıyoruz. Pençe Kaplan operasyonu bölgesinde teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan yirmi dört yaşındaki piyade uzman çavuş Süleyman Ural'ın naaşı memleketi Samsun'un Vezirköprü ilçesine getirildi.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyinde teröristlere göz açtırmadan sürdürdüğü Pençe Kaplan operasyonundan bir şehit haberi geldi. Uzman çavuş Süleyman Ural teröristlerle çıkan çatışmada şehit düştü. Pençe Kaplan operasyonu kapsamında çıkan çatışmada piyade uzman onbaşı Süleyman Ural yaralandı. Kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Vatan uğruna şehit düştü. yirmi dört yaşındaki şehit piyade uzman çavuş Süleyman Ural'ın naaşı memleketi Samsun'un Vezirköprü ilçesine getirildi. Askeri törende şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu tören mangası tarafından cenaze aracına konuldu. Şehidin nişanlı olduğu ve düğün hazırlıkları yaptığı öğrenildi. Şehit Ural bugün memleketi Samsun Vezirköprü'de toprağa verilecek. Türk Silahlı Kuvvetleri operasyon kapsamında Irak'ın kuzeyinde teröristlerle mücadelesine kararlılıkla devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı düzenlenen hava harekatında iki P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Yapılan açıklamada teröristlerin inlerini başlarına yıkmaya devam ediyoruz. Irak kuzeyindeki Zap bölgesinde keşif ve gözetleme vasıtalarıyla tespit edilen iki P K K'lı terörist daha düzenlenen hava harekatıyla etkisiz hale getirildi ifadelerine yer verildi.